Evet arkadaşlar, bugün elimizde bir Asus laptopumuz var. Asus laptopumuzun RAM ve hard diskini RAM, RAM takacağız ve hard disk ilave edeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım beraber. Bu arada tam model X beş yüz, X beş yüz elli. Şu RAM kapağı, RAM, evet burada hemen RAM'e ulaştık. Ama S S D'si için mecburen komple sökmem lazım. S S D'ye ulaşmak için, daha doğrusu hard disk'e ulaşmak için komplesini sökelim. Yapacak bir şey yok. Uzun zamandır kimse sökmemiş diye tahmin ediyorum. Bu arada eksi herkes fark etti galiba. Müzik çalmıyoruz bugün. Nedenini bilmiyorum ama çalmıyorum. Bu arada e, yanında da bir bilgisayar daha var. Onunla da şey yapıyoruz. E, onun da videosunu atacağım. Müşterinin yedeklerini alıyorum. Tabii müşteri yedeklerini sizle paylaşacağım için. Müşterinin yedeklerini alıyorum. Onu da sizle paylaşacağım. Ona S S D takacağım. RAM ilave edeceğim. Bunda da aynı şekilde RAM takacağım. S S D takacağım. S S D ilave edeceğim. Ee, evet. Arada, arada bir oyun oynuyorum. Haydi hadi hadi sökelim. Şu laptoplara şu kadar vida takmasalar olmaz ya. Ya da düzgün bir tornavida alsam o da olabilir. YouTube çok YouTube para gönderse aslında düşünme değilim arkadaşlar. Hani YouTube'dan para kazanmadığımız için alamıyorum. Ya şey yani hani şey yapamıyorum. İşe yatırım yapamıyoruz. Öyle söyleyeyim. Neyse işin, işin şebekliğini geçiyorum. Şuradan ayıralım şunu artık. Altta mıdır üstte midir? Büyük ihtimal üstü çıkıyor galiba. Şunu çıkaralım. Evet, şuradan hemen girelim. Evet. Siz de görüyorsunuzdur umarım. Böyle çıt çıt ilerliyoruz yavaş yavaş. Dikkatli bir şekilde.
Evet. Nerelerdeyiz bakalım ne. Şöyle şuradan da devam edelim. Şurada bir vida gibi bir şey var sanki. Evet. Bir kaçak daha bulduk. E, insanlık hali kaçıyor arkadaşlar. Işığı da yakalım. Gariban teknolojiden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanki şurada da var gibi. Evet. Bunun altında da var gibi duruyor arkadaşlar. Şunlara da bakalım. Şunda yokmuş. Ama şunda var. Yani size çıkmayıp naz yapıyorsa bil ki birkaç tane daha vida vardır. Şöyle söktük. Evet, her şeye ulaşabiliyoruz şu an. Ee, umarım görüyorsunuzdur. Şurada yapmamız gereken şu. Şunu çıkarttık. Buradan bunlara topraklama olarak bağlanmışlar. Hiç fark etmez. Buradan da sökeriz arkadaşlar. Yeter ki işimizin çözüleceğini anlayalım. Şunu söküyorum. Şöyle. Şunu söktüm. Şuradan şunu da sökelim. Çok sıkı bu sökmez bizim tornavidamızı söktük. Evet.
Şöyle geriye çektik. Hafif kaldırdık. Ve çekiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hard diski çıkartıyorum. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Dört adet vidamı söktükten sonra bunu çıkartıyoruz. Hoppa. Çıkmadı ya. Evet. Şurası yapışmış galiba. Evet, onu da sökeriz. Hiç sıkıntı yok. Onu söküyoruz. Bunu takıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Onu sök, bunu tak. Yani hiçbir şey ben oraya girmeyeceğim, buraya girmeyeceğim diyemez. Onu söktük, bunu takıyoruz. Hemen şöyle takalım. Şu azıcık da boşluklarını alalım. Evet. Şimdi bu tarafa. Bu tarafa da aynı işlem yapıyoruz. Şöyle. Aslında kapak açıkken bir denesek çok güzel olur. Evet. Şöyle, şu şöyle. Şurası da şöyleydi. Kaldırdım. Ki rahat kaldırdım ki onu rahatla takalım diye. Şöyle. Tekrar bunu tutturuyorum şöyle. Şöyle aslında tutturacağız bunu da. Evet. Bu da buraya oturdu arkadaşlar. Tekrardan bunları takıyorum yerlerine. Şöyle. Bunu buraya tutturdum. Şundan tekrar yokluyorum. Boşluğunu alalım. Taktım. Ee, gözüküyordur umarım. Şöyle biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Şunu da taktım. Evet. Pili burada. Pil ünitesi. RAM yatağı. RAM'ini de takalım gelmişken. Bismillahirrahmanirrahim. Taktık RAM'i de. Şimdi iki adet vidası vardı. Onları takalım yerine. Bir de şuydu.
Bunu sıktık. Şunu da güzelce sıkalım. Bu arada X beş yüz beş yüz elli altıymış modeli tam olarak. Tam modelini sorarsanız arkadaşlar X beş yüz elli altıymış. Ee, biz de öğrenmiş olduk. Açmışken şunu aslında şöyle ufak ufak tüylerini, tozlarını alsam olur. Şuradan. Hoppa. Tamam, her yeri batırıp kırıp dökmeden. Şöyle aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakın az kocaman çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, bu iş bu kadar. Şimdi tekrar kapaklarını takıyorum. Oturtuyoruz, şıkır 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 diye oturması lazım normalde. Oturmazsa şöyle açarız. Şöyle oturturuz. Zaten sıktığınızda onlar tıkır tıkır oturup yürüyecektir. Evet, hemen başlayalım. Şurada küçük vidamız nerede? Şurada. Şunu takalım yerine. Vidamız neredeymiş? Şurada. Tamam. Şurada bir ufak vidamız vardı. Onların yerlerini kaybetmeyelim. Şurada. O da buradaydı. Tamam. Ee, şu vidamız şu ana şeyimizin de. Burada birkaç önemli vida var. Ee, şu şeyler, menteşe vidaları falan önemli. Onun haricindekiler standarttır zaten. Aynıdır yani hepsi. Menteşe vidalarını karıştırmaz sürece sıkıntı olmaz arkadaşlar. Diğerleri zaten karışmaz.
Evet. Şöyle takalım arkadaşlar. Şunu tutturalım bu arada. Şurada deliği var. Şuraya girecek. Onu da kaçırmayalım ki tam otursun. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım, açalım bir laptopumuzu görelim. Saçımız ak mı kara mı şimdi belli olacak. Evet, şuradan şu elektrik girişimiz. Şuradan da bir elektrik verelim. Evet, herhalde oturdu fişimizde. Ee, şuradan da Windows on vardı. Hemen bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Şimdi boot bulamayacak büyük ihtimal. Evet. Şöyle yapacağız. Ee, Ctrl Delete diyeceğiz. Yeniden başlasın. Boot'u bulamadığı için C D-ROM şeyden, ee, direkt boot'u alacak C D'den. Özür dilerim, C D'den demişim. Ee, harici diskten direkt boot'u alacak. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Standart bizim şeyimiz. Kurmak için başla diyorum. Şuradan Windows on deneme sürümüne kuralım.
Evet, dosyaları atıyor. Evet, Windows kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. Ee, biz ta- izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bundan sonrasını hepimiz biliyoruz. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Ee, bize ulaşmak isterseniz adresimiz ve telefonumuz burada. Artık bunu da paylaşıyorum. Hoşçakalın, esen kalın.